Yetişkin kesim takım tutar gibi parti tutuyor ne yazık ki. Geçmişten günümüze bu şekilde bir sistem var. Ama geldiğimiz noktada genç kesim fanatik değil. Hatta birçoğu takım dahi tutmuyor. Çünkü yeni nesil teknoloji gençliği. Dünyanın dört bir tarafını gezmek istiyorlar. Dünyanın dört bir tarafını gidip görmek istiyorlar. Farklı dilden, dinden, ırktan kişiyle tanışmak istiyorlar. Böyle bir kaygıları da yok. Ahmet Hakan da AKP'yi uyarmış. Geçtiğimiz günlerde de MHP'li milletvekili Cemal Enginyurt AKP'yi uyarmıştı. 18-25 yaş arası gençler AKP'yi sevmiyor, AKP'den nefret ediyor, oy vermek istemiyor demişti. Şimdi bir diğer uyarı da Hürriyet Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Hakan'dan geldi. Biliyorsunuz Ayasofya meselesini pat diye ülke gündemine yeniden getirdiler. Ama bu tarz taktikler AKP'ye oy kazandırmayacak diyor. 31 Mart yerel seçimlerinde de bir taktik denediler. Tekrar edildikten sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun adını ağızlarına almadılar. Küçük gördüler. CHP adayı dediler. CHP devri çöplüktü dediler. Şuydu dediler, buydu dediler. Hatta bir bakana sordular. CHP'nin İstanbul adayının adı neydi biliyor musunuz dediler. Ya bütün dünya duydu sizin sayenizde. Bırakın İstanbul'u, bırakın Türkiye'yi, bütün dünyaya Ekrem İmamoğlu adını siz tanıttınız küçük gördüğünüz için. Çünkü yıllar yılı biz kutuplaştırırsak, CHP'ye çöplük dersek, CHP'nin cibiliyeti bozuk dersek, CHP'nin geçmişi şudur budur dersek, bu adamlar oy kaybeder diye düşündüler. Ama CHP değişmiyor. AKP değişmediği gibi CHP de değişmiyor. CHP'nin içerisinde de hala aynı kafada olanlar var. AKP Ayasofya meselesini ortaya attığında dedi ki ya kardeşim susun. Yorum dahi yapmayın. CHP'den bir tane milletvekili çıktı. Daha önce adını sanını duymadığımız, şu an bile unuttum adını. Hiç duymadım çünkü adamın adını. Bu da benim ayıbım değil, onun ayıbı. Başka konularda çıkıp konuşmamış. AKP'nin ortaya attığı Ayasofya meselesine çıkmış konuşuyor. Neymiş? Sultanahmet Camisi'ni de müze yapalım. Sonra AKP başladı. Efendim dedi, CHP'nin ezan düşmanlığını, din düşmanlığını görüyorsunuz. Bu adamların kafası böyle dedi. CHP içerisindeki bu tarz kafadaki kişileri temizlemeli. Nedir bu tarz kafa? AKP ortaya bir yapay gündem maddesi atınca peşine takılıp lak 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 konuşup kayıkçı kavgası yapan tipler. Bu adamlar CHP'ye kaybettiriyor. Ahmet Hakan'ın uyarısı ise AKP'ye diyor ki, kardeşim diyor bakın gelin o yazıda bazı bölümler var, hepsini okumaya gerek yok. Ayasofya ile diyor gençlerin oyunu alamazsınız diyor.
Bunun nedeni de şu şekilde, Z kuşağı olarak tanımlamış yeni nesili. Bunlar naylon üstüne binip karda kaymak nedir bilmezler. Elde tabanca varmış gibi dıkşın dıkşın diye kovboyculuk oynamak nedir bilmezler. Siyah beyaz televizyonda bonanza başlayacak diye heyecanlanmak nedir bilmezler. Bele takılan çağrı cihazıyla hava atmak nedir bilmezler. Hepsini geçtim, ilk cep telefonlarına bile arkaik bir icat muamelesi yaparlar. Dolayısıyla nostalji duygusu üzerinden bunların oyunu alamazsınız. Derinlemesine bakamıyorlar. Gördükleri her ekranı parmaklarıyla büyütmeye ya da küçültmeye çalışıyorlar. Hakikat yerine yansımalara odaklanıyorlar. Pek soru sormuyorlar. Sofra toplamıyorlar. Ama iyi yemek yapma girişimlerine çok erken başlıyorlar. Kişisel özgürlüklerine bütün kuşaklardan daha fazla düşkünler. Dolayısıyla Ayasofya ile bunların oyunu alamazsınız. Dünyayı gezmeye çok erken yaşta merak sarıyorlar. Irklar arası arkadaşlıklara fazlasıyla teşneler. Teknolojik girişimcilik bunlar için leblebi çekirdek gibi. Dünyanın her tarafındaki Z kuşağındakilerle duygudaşlar. Kafalarında ve kalplerinde sınır yok. Küreselci falan değiller ama küreseller. Dolayısıyla yerel ve içe kapalı bir söylemle bunların oyunu alamazsınız. Konsantre olamıyorlar. Dikkatleri çabuk dağılıyor. Uzun upuzun izahlar karşısında hemen esnemeye başlıyorlar. 3 cümleden sonra sıkılıyorlar. Çeşit arıyorlar, fark arıyorlar. Bir müzik türüne ya da bir şarkıcıya meftun olamıyorlar. Tutuculuk, fanatizm, adanmışlık falan bunlar da yok. Dolayısıyla mevzuyu uzatırsanız bunların oyunu alamazsınız. İsmet Paşa'ya karşı duygu durumları mutlak işsizlik. Erbakan Hoca dendiğinde yaptıkları Google'da 3 dakikalık araştırma. Demirel'i tanıdıkları yer sosyal medyada rastladıkları 3-5 video. Tek parti dönemiyle ilgili izlenimleri birkaç siyah beyaz görüntü. Bırakın Turgut Özal'ı, Mesut Yılmaz'ı, Tansu Çiller'i bile bilmiyorlar. Dolayısıyla geçmişe takılırsanız bunların oyunu alamazsınız. Farklı bir yaklaşım bulamazsanız bunların oyunu alamazsınız. Bunu ben de dile getiriyorum. Sadece AKP için değil, CHP için de bu geçerli. Bugün kararsız seçmenin büyük bir bölümü gençlerden oluşuyor. Bu gençlerin büyük bir bölümü ne yazık ki kendisini Türkiye'ye ait hissetmiyor. Kapılar açılsa, Avrupa imkan verse, gelin çalışın dese birçoğu çekip gitmek istiyor. Alanında iş bulamadıkları gibi sıkıntı çekiyorlar. Dolayısıyla gençlerin oyunu alabilecek bir siyasi parti, gençlere umut verecek bir siyasi parti iktidar olur. Geçmişle kavga edip, şununla kavga edip, bununla kavga edip, geçmişi delik deşik edip, CHP'nin geçmişi şuydu buydu deyip AKP oy alamayacağı gibi CHP de AKP'ye laf yetiştirmekle oy alamaz.
CHP'nin yapacağı tek bir şey gençlere umut olduğunu kanıtlayacak. 3 isim umut olduğunu gençlere kanıtladı. Birisi Muharrem İnce'ydi. İkincisi Ekrem İmamoğlu'ydu. Üçüncüsü Mansur Yavaş'tı. Dolayısıyla biz bu üç ismi siyaset sahnesinde daha uzun yıllar konuşacağız. CHP'ye düşen tek görev şu kurultayda gençlerin önünü açmak, değişimin önünü açmak. Kılıçdaroğlu'na düşen görev bir büyük olarak kenara çekilip Onursal Genel Başkanlık unvanını alıp partide değişimi sağlamak. Partide bu değişimi sağlarsa gençlerin de umudu olacak bir lider değişikliğiyle Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de iktidar olur. Çünkü AKP artık ağzıyla kuş tutsa, CHP'yi hedef alsa, CHP çöplük dese, camileri şu ahıra çevirdiler. İşte ezan düşmanı, din düşmanı bunlar diye söylense de gençlerin nazarında hiçbir şekilde dikkat çekmiyorlar. İstanbul seçimlerini gördünüz. CHP adayı dersek, Ekrem İmamoğlu adını ağzımıza almazsak oy kaybeder sanıyorlardı 23 Haziran seçimlerinde, hatırlayın. Küçümsüyorlardı. İmamoğlu'nun adını ağızlarına almak istemiyorlardı. Ne oldu? 806 bin fark atıldı. Geldiğimiz noktada tarafsız bir kitle olan gençleri çekmek için üniversite sonrasında alanında iş bulmalarını sağlayacak mısınız? Şu KYK borçları için ne yapacaksınız? Bu gençleri Türkiye'ye kendilerine ait hissetmek için ne gibi bir girişimler yapacaksınız? Üniversitede eğitim kalitesini nasıl artıracaksınız? Özgürlüklerini nasıl artıracaksınız? Bu gençleri düşünen, sorgulayan, irdeleyen bir nesil haline nasıl getireceksiniz? Bu tarz programlarınızı, projelerinizi paylaşırsanız bu gençlerin oyunu alırsınız. Yoksa geçmişi didik didik ederek hangi parti olursa olsun hiçbir şekilde bu gençlerin oyunu alamaz.